Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesli pide tarifini paylaşmak istiyorum. Yumuşacık, nefis oldular. Mutlaka denemelisiniz. Tarifimiz için öncelikle içini hazırlıyorum. 2 tane haşlanmış patates. Tuzunu ekleyelim. Haşlarken suyuna da tuz attım. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber ekleyelim. Patatesleri ezelim. 100 gram rendelenmiş kaşar peyniri ekleyelim. Karıştıralım. Patatesli harcımız hazır. Hamur için yoğurma kabına 5 su bardağı un, tuzu una karıştıralım. 2 tane yumurta, birinin sarısını üzerine sürmek için ayıralım. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 paket yaş maya, çok az suda erittim. Yoğurma makineme aldım. Hamuru yoğurmaya başlayalım. Azar azar su ilave ederek hamuru yoğuralım. Toplamda 1 su bardağı su kullandım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlayalım. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Şu anda elime biraz yapışıyor. Ellerim ıslak olduğu için yapışıyor. Aksi takdirde hamur yapışan bir hamur değil. Hamuru toparlayıp üzerini kapatıp 30 dakika dinlendirelim. 30 dakika dinlendi. Hamuru masanın üzerine alalım. Hamuru biraz toparlayalım. Bezeler alacağız. Mandalinadan biraz daha büyük bezeler alıyorum.
Toplamda 13 tane beze aldım. Bezelerin üzerine bir buzdolabı poşetiyle örtüyorum ki kurumasın. Bir tane bezeyi aldım. Açmaya başlıyorum. Çok az unla açalım. Merdane ile ince uzun olacak şekilde açalım. Hazırladığımız patatesli harcımızdan üzerine koyalım. Videoda görüldüğü gibi kapatalım. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine kapattığımız kısım alta gelecek şekilde yerleştirelim. Yumurta sarısına çok az süt karıştırdım. Üzerine sürelim. Önceden ısıtılmış 200 derecelik alt üst ayar fırına verelim. Benim fırınımda 13 dakikada pişti. Üzeri kızarana kadar pişirelim. Üzerine sıcak sıcak tereyağı sürelim. Pidelerimiz servise hazır. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Yumuşacık nefis pideler oldu. Patatesli pide tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.